Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Miraç var. Cesur T R var. Bugün militariye atlıyoruz. İnşallah bol kile ve bol hakkında bir video olur. Daha çok P U B G Mobile videosu istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Excellent work.
Beyler yardım mod.
Kimse inmedi ki.
İndi indi sağda adamlar.
Bir kişi sağda var.
Kanka arkada var.
Arkamda var. Aa, bir yere bak.
Lan silah ver oyun. Silah ver.
Silah yok.
Silah yok.
Diğer tarafa koş da diğer tarafa koş.
Şuraya koş, şuraya şuraya gel gel gel. Hayat orada değil lan, orada değil lan.
Orada adam var kanka. Mami orada adam.
Kanka.
Mami öleceksin, orada adam var.
Ya tabancam var diye biraz.
Burada pek adam yok da benim olduğum binada adam varmış.
Ya karda manyak gibi. Adam var. Nerede adam var burada?
Geldim kanka.
Oğlum. Ha.
Geldim ben de.
Dışarıda.
Bekleyin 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 bekleyin.
Solda.
Gördüm adamı. Çok iyi.
Bitti mermi bitti. Kanka al M yedi yüz altmış iki al sen. Ses kasmana fayda var işte.
Kaskım yok ya.
Kask burada var.
Kanka bir işaret at, kaskım yok.
Geldi.
Atmış ya.
I got supplies.
Baş parmak yazalım.
Dürbün var mı hiç? Lazer, holo.
Holo verebilirim.
Var da.
Holo verebilirim kardeşim. Burada iki level kas var. Gel Hayati.
Malzemeler bende.
Al şunu. Al. Hayati al. Hayati al. altı x verdim. Kar doksan sekize.
Adamsın. Gidelim şunlar.
Hadi. U M P var.
altmış iki falan var mı?
U M P var elimde, bir de mini var.
Abi daha sıkıyor tarz. Ya sana.
Yok. Bana sıkmıyor. Kanka sen şuraya baksana bir.
Düşman görüldü.
Kuleye. Kuleye kuleye. Kuleye bak.
Düşman görüldü.
Tam, tam kuleye.
Hayır.
Adam çatıda mı?
Ama evde evde.
Şurada şurada.
Düşman görüldü.
Ya.
Biraz kavra git.
Ya ya. Ha, burada. Sağdan da böyle istiyor. Beni tutmanız lazım.
Tutamayız kanka. Çok canım var. Ha tuttum. Ha, oğlum.
Mami bak, Mami bak.
Botlar koşarak geliyor.
Adam indi.
Aa geldi geldi geldi. Aldım.
Oğlum her yerden.
Güzel. Canım. Kanka basıyor musun?
Ben evin içindeyim kanka.
Adamlar karşıdaki yerde.
Karşı yer nerede lan?
Karşıya da var, yanında da var. Karşıda da var, yanında da var. Şeyde.
Değil mi?
Ee, şeyde de var. Yan, yanında da var. Evet, çatıda durmasan iyiydi kanki. İstiyorsan başlayalım hayatı gel.
Yo yo bekle.
Miraç sen de gelirsen başlayalım. Dışarıdan biri geliyor, dışarıdan biri geliyor. Adam burada. Gel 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 dışarıya çık hayatım.
Adam gidiyor lan.
Tam orada. Mermim yok. Biri olsa çekildi. Ulan mermim bitti lan, mermim bitti. Helalsin lan hayatım. Mermim bitti kanka. Mermim bitti. Anasını satayım, bana bir yaptı.
Daha var ya, bunların adamı var bir tane daha.
Var.
Binanın işine bak. Aa bizim binanın içinde. Ya bizim binanın ya da başka bir binanın.
Arasından geliyor da.
Kanka yedi altmış iki yok mu lan yok?
Oğlum burada bir tane daha adam var ya Miraç.
Ne kadar lazım?
Bir kişi daha var.
Biliyorum kanka.
Ben bir bunlardan bir mermi alayım da kanka. Yoksa hiç yok mermi. Ben başka bir yerden.
Aha bina
Hangi binanın içinden kanka?
bitti bitti.
Ben başka bir yerden yedim. Bir yerde yedim sanki.
Yok kanka buradaydı adam işte, vurdum. Bu binanın içindeydi. Ha fişeği var la bunun.
Kilitliyor.
Fişek var.
Şeyim var.
Aynen.
Kanka çok fena sıkıyor.
Kim lan iyi sıkıyor harbiden.
Vektörle sıkıyor kanka.
Gördüm.
Enemies ahead!
Şurada kanka.
Çatıdan mı?
Of headshot yedi. Penceredeydi. Headshot yedi.
Enemies ahead!
Bas kanka bas, headshot yedi.
Fişek var. Bununla vurak da gidelim.
Aynen.
Tamam tamam.
Mecbur zaten gelecek.
Bana yedi altmış iki lazım. otuz, otuz mermim kaldı.
Tamam ben sana vereyim.
İyileşti.
Kanka o adam eşat yedim Mami, bas onu.
Oğlum benim pingim var.
Geçmiş olsun. Aynen. Ama bakmış.
Sen nerede kanka?
Şurada burada.
Marked a location.
Adam var.
Geliyorum.
Ha. Ver. Bir tane daha var.
Geldim.
Tam karşımda. Tam karşıma geliyor. Solda. Tam burada. Bana bir kit verin, bana bir kit verin.
Gel gel gel.
Bunda da fişek var, bunda da fişek var.
Al buraya attım, gel benim buraya gel.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Dur dur dur. Bas, bastım ben, ben bastım. Kit bastım. Hayat oradan fişek, fişek şeyini al.
Attım kanka. İki, iki mermi var işte bak. Buraya attım Mami.
Tamam.
I got supplies.
Tamam hadi gidelim, hadi gidelim.
İki tane fişek mermisi var kanka. Yok Mami, bende bir tane var lan, diğerini alma. Sen al Mami.
Var mı? Dur.
Alma diğerini.
Yo alınmış kanka bu.
O zaman bir tane içinde bir tane de normal göster.
Marked a location. Marked a location.
Heh, tamam birebir. Birebir yazıyor değil mi kanka? Birebir yazıyorsa şeydir. Adam var Miraç. Sen konu konum attın da. Oğlum araç bulak lan.
Kanka var mı yardırayım mı?
Tamam gel.
Tamam yardır da kanka. Yetişmemiz lazım. Çok iyi aldık. Çok iyi aldık.
Ama neredesin lan? Canlı yerim ya.
Kanka bu köprüden geçeceğiz. Bu köprüden gel.
Gel lan gel. Sen sür kanka canın varsa. Bende hiç yok.
Yürüyeyim kanka.
Bu köprüden geçeceğiz.
Can bas. Var.
İki tane var kanka.
Gitsene Mami.
Yok bende, bende hiç yok o yüzden.
Değil mi?
Şu tarafta atalım işte. Yoksa uçak bu taraftan geçti.
Şurada atalım. Tam şuradan atalım.
Ya oğlum uçak oradan geçti. Orada adam var mı kanka?
Alana yetişemeyiz ama. Ama alana yetişemeyiz. Dakika süre var. Süreye yetişemeyiz kanka. Lan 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 lan.
İnsan bu kadar da
Aptal, aptal, aptal abi ya.
ne diyeyim ya. Kanka sen kaldır da benim canım az.
Ya ama
Miraç.
Yok abi ya, yok. Bu oyun beni sevmiyor. Yok vallahi diyorum. Tam da iyi gidiyorum.
bence sen
Oynamayı bilmiyorum oğlum.
Tam da var ya.
can basıyorsan bas yoksa alana konuş. Bir de araba beni götürür.
Can arabadan atlıyor, oyun beni sevmiyor diyor.
Let's go. kırk saniye kaldı kanka.
Fişekleri, fişekleri sana atayım Miraç sen.
Hmm, he, aynen.
Alana gidiyor.
Kanka tam şu üçlü atalım gel. İşaretledim yere.
yirmi saniye var la, yetişir mi?
Silah sesi duydum da.
Yetişmeye de bilir. Sen at ya direkt. Sen at kanka. Tamam at.
Aptal abi.
Yerine atamadım kanka. Atayım mı?
Vallahi hadi.
Atıyor.
At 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 ikisini de. İkisini de at.
İnşallah gelir. Bir basacaklar bize ya. Abi iki.
Aynen iki kişi basar.
Keşke tepede atsaydık la.
Ya kanka fark etmez, alana çok kasar.
Oğlum burası çok açık.
Ya bir şey olmaz, elleri pusarız. Arkamızda kimse yok zaten. Önümüze bakacağız sadece. Bana bir kit versene.
Eyvallah mı? Son bir kitim var, onu da vereyim kanka sana. Al kanka. Başka hiçbir kitim var mı? Sana vermiyorum.
Düşman görüldü.
Adam yok da.
Enerji olsun olan var mı acaba?
Bak açıkta boşma birader. Kafayı yiyeceğim.
A V M var kanka, A V M'yi aldım. Yanına da bir groza çaktım.
Miraç, Miraç alsın.
Dur bir tane daha geliyor kanka, dur.
Yok bana bu lazım.
Groza yapayım ya.
Bende kar var kanka, önemli değil, ben anlarım.
Olsun kanka sen al.
Karla oynarız.
Sen al Miraç.
Lazım çocuk biraz.
Al al al. Hayati. Şey Miraç gel.
Miraç'a ver. Miraç al, A V M'yi al.
Yok yok sen al kanka kullan. Önemli değil.
Al kanka. Tamam neyse bu drop geliyor. Bu drop'tan çıkacak abi.
B K S varsa hayat sen al.
Ben sadece bir kask alacağım. Ha bunda da A V M.
Dipçik isteyen var mı?
A V M var.
Ah A V M var gel. A V M ne? Groza mı? Groza ise ben alayım.
Rozu alıyor mu hayat?
Bende var.
Groza'yı ben aldım kanka.
Bende var, bende var.
Ha, sende ne var? Bende bir şey var.
Ben de ben Groza'yı aldım.
Diyorum abi. Dur şuna bak.
Hadi gidelim alana. Aracı binelim gidelim.
M dört mü? M dört ya.
Kompansatör isteyen var mı?
Ben alırım.
Tamam. Onun menzili nasıl Hayati?
Yarım.
Yani
Bunda birazcık yerden fazla.
yedi altmış iki istiyor musun abi?
Ee, iki yüz on tane var kanka, al. Kompansatör verdim.
Al şunu. Bir şey daha varsa verin bana.
beş elli altı oraya ben atmıştım da bayağı.
Aldım ondan.
Bunun hiç kiti yok ya.
Bende de hiç yok. Sıfır kit. Sıfır Hayati bak sıfır. Sonra Miraç'a verdim.
Mermi de yok, kitle yok. Çok kötü.
Kanka güzel oynuyor.
Var.
Oha adam tek başına aldı lan. Adam tek başına aldı. Bu ne oğlum, ne yaptı?
Onlar takım. Onlar takım. Bunlar takım yani şey.
Çok yok ettiler.
Şu Araplar iyi.
Buraya çık kanka bence.
Marked a location.
Bunlarda ben bir hile sezdim de kanka. Drop geliyor. Yani uçak geliyor. Önümüze attı kanka. Ben hemen ölçeyim.
Düşman görüldü.
iki yüz kırk beş metre renderlar kanka. O drop'u keselim. Burası çok iyi bir cover.
Oo. Arkadaşlar güzel bir çatışma oldu da fazla adam vuramadı. Oğlum şunlar iyi oynuyor bak ha.
Düşman görüldü.
Onlar zaten bizi yiyecek.
Hayati alacağım mı drop'u?
Yürü git oğlum, ona gidilir mi? O drop ölüm dolu kardeş. Bura çok açık kanka. Burada dolaşmayak Miraç gel. Sen Mami'ye bakma.
Tamam gidelim hatta. Lobi kesek yapalım da.
Kanka bura çok sıkıntı.
Ah üçe üç kaldık. üçe üç kaldık kanka. Bu hile ha, onu söyleyeyim.
Mami nereye gidiyorsun Mami?
Ben de adamlar solda istiyorsan bir şöyle bir bakalım. Bir uzaktan.
Oğlum şu an hepiniz ayrı yerde geziyorsunuz. Yeriniz... Allah.
İkinizin arasında da altmış metrem var kanka.
Gördüm adamlar çatıda.
Tamam elleme, sıkma.
Ya.
Sıkma, cover'a geçelim. Sıkma. Sıkma, o tepeyi alalım.
İki kişi gördüm yani.
Tamam tamam canım.
Ay, İnternet kötü ya.
Adamlar yok. Adamlar görüş açımı değil. Ha.
Buggy sesi duydum. Sağdan sıktı kanka.
Araba üstümüzde.
Geldim kanka.
Burada burada.
Gördüm. Çok kötü yedim.
Marked a location.
Headshot yedi kanka.
Ya ne güzel. Kanka beni alın.
Hayda.
Aldım aldım gel.
Adamsın Miraç. Kit yok değil mi Mami?
Yok kanka hiç git yok. O adama gideceğiz. O adamın da kaçması. Hah o da öldü.
Biri daha gitti.
Tamam. üç v bir.
Bir kişi yok.
Ben de.
Tamam tamam. O ondan al. O da diğer evde. Şurada diğer evde. Önümüzdeki evde kanka.
Var bunda gel. Ben getireyim sana. Bekle sana da. Taşı kavra. Al al al.
Al al diyor.
Tamam tamam. Kanka diğeri burada mı?
Bu önümdeki yerde olabilir kanka. Çünkü burada adam vardı ya.
Düşman görüldü.
Bence o da burada.
Şurada olabilir kanka.
Ben de bu taraftayız.
Veya kanka şuralarda da olabilir ha.
Düşman görüldü.
Mami ta nerede geziyorsun? yüz altmış metre birader buraya gel.
Yok geldi.
Şu tepede bir buggy var la.
Düşman görüldü.
Adam çok. Abi şey.
Bence araç.
Avuk varmış. Biliyor musun Miraç? Avuk var.
Ara,
Hayır bitti zaten.
araçla gezelim bence.
Arkadaşlar niye geziyorsun kanka ufacık adam? Evlerden birinde adam.
Adam evlerden birinde de kanka ben şu hala şu tarafta oldu olacağını düşünüyorum.
Düşman görüldü.
Gelin beyler şu evi alalım.
Düşman görüldü.
Kule evini. Aa burada bir şey var. Aha. Gördüm adamı.
Nerede?
Düşman görüldü.
Şurada, şu binada, şu bina, şu camda. Ve bitti.
Adamsın.
Arkadaşlar daha çok P U B G Mobile videosu istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.